İLKADIM Belediyesi bozulan yollardaki yama çalışmalarına devam ediyor. İLKADIM Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı asfaltlama ekibi tarafından yürütülen çalışmalarla ilçe merkezi ve mahallelerde bozulan yollar hem araç hem de yaya güvenliği için yama yapılarak düzeltiliyor. Mahalle muhtarları ve vatandaşlarla iletişim halinde yürütülen çalışmalarla tüm ara sokaklardaki yol çalışmalarının yaz sezonu boyunca devam edeceğini belirten Başkan Demirtaş, halkımızın yaşam kalitesini olumsuz etkileyecek hiçbir aksaklığa izin vermeden çalışmalarımızı sürdüreceğiz dedi. İLKADIM Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, mahalle muhtarlarımızdan ve vatandaşlarımızdan gelen istek ve talepler doğrultusunda çalışmalarımızı ilçemizin tamamında sürdürüyoruz. Özellikle ara sokaklardaki yollarda uzun zamandır oluşan bozuklukları yama çalışmasıyla düzeltiyoruz. Böylece hem büyük maliyetlere neden olmadan hem de hızlı bir şekilde soruna çözüm üretmeyi hedefliyoruz dedi.